EMKO'nun Satış Pazarlama Direktörü Sayın Yeliz Açıkgöz'le birlikteyiz. Yeliz Hanım, sizce ETZ ne demek?
Ya ETZ yani çok güzel bir ortam var açıkçası burada. Çok sıcak, çok samimi bir ortam var. İnovasyon konusunda, eğitim teknoloji konusunda çok güzel aydınlanıyoruz. Biz de burada katılmaktan çok mutluyuz, burada olmaktan dolayı.
Peki kaç yıldır ETZ'ye katılıyorsunuz?
Açıkçası ilk yılımız bu sene. Ama gerçekten de çok memnun kaldık ve gerçekten de her sene de katılmak istiyoruz buraya. Bizim için de kendi eğitim teknolojilerinde biz de inovasyon birçok ürün yapıyoruz. Özellikle akıllı tahta konusunda, akıllı tahta yazılımları konusunda ve bunları burada tanıtma fırsatı bulduk. Çok teşekkür ediyoruz ETZ'ye.
Peki ETZ'de olmayı neden seçtiniz?
Çok istediğimiz bir platformdu aslında bu. Bu sene evet ilk defa geliyoruz ama şöyle söyleyeyim, bizim için hani biz de sonuç itibariyle EMKO olarak 40 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Akıllı tahta ve özel tasarım sınıf konseptleri yapıyoruz. Bu konuda da özellikle akıllı tahta konusunda da geliştirdiğimiz güzel yazılımlar ve teknolojik anlamda akıllı tahtanın donanımsal anlamında güzel çözümlerimiz var ve bunları da sunmak istiyoruz ve burada olmaktan dolayı çok mutluyuz çünkü birçok kişiye de ulaştık burada ve çok güzel bir ortamla karşılaştık ve devamı da gelecek inşallah.
Peki son olarak sizce tek kelimeyle ETZ ne demek?
İnovasyon.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.